Arkadaşlar merhaba. 20 Haziran 2022 hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Ereğli hissesine bakacağız arkadaşlar. Ereğli'de ciddi düşüşler yaşandı. Bununla alakalı şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şu anda Ereğli 200 günlük şu yeşil çizgi hareketli ortalamada tam destekte arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. 200 günlük hareketli ortalama 27.48'de, hissede şu anda 27.46'da. Sizlerle zaman zaman fikirlerimi kanalda paylaşıyorum. Şunu tekrar hatırlatayım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şahsi fikirlerimi sadece sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sadece şunu düşünün arkadaşlar. Bundan bir ay önce, 2 ay önce Ereğli'yi herkes konuşuyordu. Yani bakkala gidiyorsun, berbere gidiyorsun. Herkes Ereğli, Ereğli. Yani küçük yatırımcı olarak herkes Ereğli'ye yöneldi arkadaşlar. Herkesin kazanma ihtimali var mı diye. Esasında sabırlı olunduğu zaman herkes kazanır ama sabırsız olanlar olduğu için, bunu bildikleri için böyle hisseleri panikle anlık düşürme yapıyorlar arkadaşlar. Şu anda Ereğli benim şahsi düşüncem çok güzel alım fırsatı. Elinde bulunmayanlar için güzel alım fırsatı. Elinde bulunanlar için de hisselerine ekleme olarak güzel bir fırsat olarak düşünüyorum. Tabii bazı yatırımcılar hisseye giriş yapıyor. Hisse %5 düşüyor, %10 düşüyor. Çok büyük panik yapıyorlar. Böyle panik yapılacaksa tabii ki alınmaması lazım. Çünkü şu anda hala düşüşte. Ama ben alayım, uzun vadede düşünüyorum, temettü ödemesi de iyi diye düşünenler var ise, yatırımcı olarak bakıyorlarsa işte onlar için şu anki düşüşler çok güzel alım fırsatı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani Ereğli şu yeşil çizginin altına uzun süredir düşmüyordu. Hatta geçmişe doğru baktığımızda şurada tarih 27 Kasım 2019'dan bu yana, yani bu 200 günlüğün altına, şu yeşil çizginin altına sarkmalar olmuştu ama çok uzun bu sürmüyordu arkadaşlar. Şurada zaten sizler görüyorsunuz. Bundan sonra şöyle baktığımızda 200 günlüğün altına 20 Eylül 2021 ile 11 Ekim 2021'de bir sarkmıştı ama ondan sonra daha sarkmamıştı. Şu anda da destekte. Yani şundan dolayı sizlere açıklama yapıyorum arkadaşlar. Herkesin aldığı bir hisseyi maalesef böyle sert düşürebiliyorlar. Burada tabii ki bir panik yaptırmaya çalışıyorlar. Bu net arkadaşlar. Şu soruyu sorun arkadaşlar kendinize. Çevrenizde de sorun.
Herkes mi Ereğli alıyordu? Gerçekten bir ay önce, 1,5 ay önce herkes Ereğli'ye yönelmişti ve şöyle oluyor yatırımcıda. Yani şöyle düşüşlerde değil, biz şu tepelerde Ereğli'yi konuşuyoruz ve yatırımcı bu tepelerde giriyor Ereğli'ye. Bu tepelerde değil arkadaşlar. Şu anki gibi düşüşlerde bu hisseye girmek lazım. Ereğli arkadaşlar şöyle baktığımızda bakın temettü verimliliğine bir bakın arkadaşlar. 2019 yılında 4.8 milyar temettü verimi oranı %15. 2020 yılında 805 milyon TL temettü verimi %2.5. 2021 yılında 6,5 milyar temettü ödemesi yapıyor. Verim %12. 2022 yılında da toplam 15,5 milyar TL temettü ödemesi yapıyor. Temettü verimi de %12.27. Yani düzenli temettü ödeyen, temettü verimliliği de yüksek olan firmalardan bir tanesi. Şimdi Ereğli'de ben sizlere başka şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın şurada 17 Aralık 2021 yılında da Ereğli'yi ciddi anlamda düşürmüşlerdi. Nereden nereye düşürdüler? %34 hisseyi düşürmüşlerdi. Bugün de hisseyi şöyle bakıyorsunuz %23.4 düşürdüler. Bakın buradaki düşüşle buradaki düşüş birbirine esasında çok benziyor arkadaşlar. Şimdi ben şurada 17 Aralık 2021'de demir fiyatlarını size göstereceğim. Bir de buradaki demir fiyatlarına bakacağız. Ama haberleri sadece bahane ediyorlar arkadaşlar. Yatırımcıyı panikletmek için bahane ediyorlar arkadaşlar. Çünkü bakıyorsunuz Ereğli'ye, şirket büyümeye devam ediyor. 2018 yılında 22 milyar öz kaynak, bugün 80 milyar olmuş. Bakın şimdi şurada 17 Aralık 2021'deki bir demir fiyatlarına bakalım. Öncelikle şöyle genel itibariyle bakalım arkadaşlar. 21 Haziran 2021'de 7306 TL. Burada 12'lik ve 32'lik demir. Bunlara bakıyorum genel. Çünkü burada 8'lik demir, 10'luk demir, 12'lik ve 32'lik demir diye ayrılmış. Ben şu son sütuna bakacağım. 3 aşağı 5 yukarıda zaten aynı arkadaşlar. Şimdi 21 Haziran'da demir fiyatı 7360 TL. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. 28 Eylül'de demir fiyatları 6950 TL. 22 Ekim'de demir fiyatı 8500 TL. Bizim bakacağımız tarih 17 Aralık 2021 arkadaşlar. 19 Kasım'da demir fiyatı 9600 TL. 24 Kasım'da 10.700 TL. 1 Aralık'ta 11.500 TL. Demir fiyatları artmaya devam ediyor. 7 Aralık'ta demir fiyatı 11.800 TL. 14 Aralık'ta 11.700 TL.
15 Aralık'ta 12.000 TL. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Burada 17 Aralık'ta demir fiyatı 13.600 TL. Bakın 17 Aralık sonra 20 Aralık'ta zirve oluyor 14.450 TL. 21 Aralık'ta bir anda demir fiyatını yaklaşık 3500 TL'ye düşürüyorlar arkadaşlar. Bakın 16 Aralık'ta hisseyi 31 TL yapıyorlar. Hisse 31 TL'den açılış yapıyor. Bir anda yani demir fiyatının düşeceğini burada bilmiyorlar mı arkadaşlar? Bakın burada bir günde o gün hisseyi %7 yükseltiyorlar. Diğer gün hisse açılışta şurada 16 Aralık'ta hisse 31 TL'den açılış yapıyor günü. %7 yükseltiyorlar. %7.6 yükseltiyorlar. Daha sonraki gün 34.9 TL'den açılıyor. Gün içerisinde hisseyi 36 lira kadar çıkarıyorlar. Sonra hisseyi arkadaşlar bir anda 30.8'e düşürüyorlar. Hatta gün içerisinde 30.34'e kadar düşürüyorlar. Sonra hisseyi 30.90 TL'lerde kapattırıyorlar. Şurada baktığımızda 1-2 günlük süreçteki oynaklık arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz %16 hisseyi çıkarıp bir anda düşürüyorlar. Buradan sonra da zaten hisseyi 23 Aralık'a kadar 23 TL'ye düşürüyorlar. Yani şurada zirveden itibaren düşüş %35'lik bir düşüş yapıyorlar. Burada 17 Aralık'ta ne olmuştu? İşte bu demir fiyatları arkadaşlar 14.450 TL'den 21 Aralık'ta 11.000'e, 22 Aralık'ta 10.400'e, 23 Aralık'ta 9.500'e düşürmüşlerdi. Bakın 23 Aralık zaten en dibin görüldüğü yer. Hissenin fiyatı 23.66 düştüğü yer. 23 Aralık şurası arkadaşlar. Ve 23 Aralık'ta 9500'e düşüyor. Yani 20 Aralık'ta 14.450 TL fiyat, 23 Aralık'ta 9500'e demir fiyatlarını düşürmüşler. Daha sonra demir fiyatlarına baktığımızda yavaş yavaş yine oradan itibaren artmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bakıyorsunuz zaten fiyatları sizler görüyorsunuz, tek tek, tek tek okumuyorum arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar 23 Şubat'tan itibaren demir fiyatlarında bir artış başlıyor. 23 Şubat 12.000 TL. Şurada geliyoruz 1 Mart 13.000 TL, 3 Mart 14.700 TL, 4 Mart 15.000 TL, 7 Mart 15.600 TL. Biz şuraya bakalım arkadaşlar. 23 Şubat'tan itibaren bir hissenin performansına bakalım. Bakın 23 Şubat'ı burada bir bulalım arkadaşlar. Evet bakın şurada 23 Şubat'ta hisse 29 TL. Buradan itibaren demir fiyatlarında artışla beraber hissenin fiyatındaki artışı sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şurada Tepeye kadar %27'lik yükseliyor. 23 Şubat'tan nereye kadar? 3 Mart'a kadar. Bir bakalım arkadaşlar o tarihler arasında demir fiyatlarına. Şimdi 3 Mart'ta 14.700 TL ama demir fiyatları artmaya devam ediyor arkadaşlar. 4 Mart 15.000 TL, 10 Mart'ta 16.000 TL. Zirveye bakalım. Bakın 16.100 TL. Burada 10 Mart, 11 Mart ve 14 Mart'ta 16.100 TL oluyor. Buralara bir bakalım. Şu bölge arkadaşlar 10 Mart, 11 Mart, 14 Mart. Bu bölgede hissenin fiyatı 34 TL. Biraz yatay gidiyor. Şurada 16 Mart ile tekrar 21 Mart arasında bir atak yapıyor arkadaşlar. Oraya bir bakalım. 16 Mart'ta demir fiyatları 15.800, hatta burada biraz düşürüyorlar fiyatları. Sonra tekrar arkadaşlar 1 Nisan'da 4 Nisan'da demir fiyatlarını artırmışlar. 16.400 TL oluyor. Yani zirve 16.400 TL. Zirveyi ne zaman görüyor arkadaşlar? 6 Nisan 2022'de 16.400 TL oluyor demir fiyatları. 6 Nisan'a bakalım. 6 Nisan şurası arkadaşlar 34 TL'den hisse fiyatı açıyor. Sonra hisseyi 21 Nisan'a kadar çıkarıyorlar. Şurada 6 Nisan'da 16.400, 21 Nisan'da demir fiyatı 15.300 TL. Burada düşüş başlıyor arkadaşlar. Bakın burada 21 Nisan'dan sonra hisseyi 23 Mayıs'a kadar düşürdüler arkadaşlar. Sonra tekrar hisseyi 8 Haziran'a kadar şurada arkadaşlar 30 TL'den 35 TL'ye çıkarmışlar. 23 Mayıs'tan 8 Haziran'a kadar arkadaşlar. 8 Haziran'daki bir demir fiyatına bakalım. 14.800 TL. Demir fiyatlarının zirve olduğu yer 6 Nisan arkadaşlar bakın. 6 Nisan'da 16.400 TL olan demir fiyatını yavaş yavaş düşürdüler. Bugün demirin fiyatı 13.800 TL'ye geldi arkadaşlar. Bu 17.06.2022 yılı fiyatı 13.800 TL'ye getirdiler. Tabi şurada 6 Nisan'da 16.400 TL, 6 Nisan'da hisse fiyatı neydi? 6 Nisan'da açılışta 34.4 TL, kapanışta da 33 TL idi. Ama bugün hissenin fiyatı 27.4 TL. Yani bu düşüş bayağı bir fazla oldu arkadaşlar. Dediğim gibi tabii küçük yatırımcı çok fazla yüklenmişti. Panik yaptırmak isteyebiliyorlar arkadaşlar. Ama ben şu fırsatların Ereğli için, yani şu tepelerde değil. Bizde genelde hisseler çıktıktan sonra şu tepelerde hisseler konuşuluyor. Bu tepelerde hisselere giriş yapılıyor. Bu tepelerde değil arkadaşlar. Hisselere girişler şu diplerde, bakın buradaki dipte, buradaki dipte olması gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu benim şahsi fikrim arkadaşlar.
Almak satmak sizlerin takdiri. Yani Ereğli'de arkadaşlar demir fiyatlarıyla alakalı olarak böyle hisseyi ani çıkarma veya düşürme yapabiliyorlar. Geçmişle alakalı ve bugün de yaşananlarla alakalı bu bilgileri sizlerle paylaşmak esasında istedim. Ama bunlara rağmen, yani geçmişteki şu düşüşe rağmen Ereğli şirketi büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Karına bakıyorsunuz, satışlarına bakıyorsunuz, karına bakıyorsunuz. Kar 5,5 milyar kar var. Satışlar geçen yıl ilk çeyrekte 10 milyar olan satış bugün 29 milyar oldu. Şu anda da piyasa değeri defter değeri oranı 1.21, fiyat kazanç oranı da 5.30 oldu arkadaşlar. Yani temettü verimliliği yüksek, büyüyen şirket. Dediğim gibi arkadaşlar biz de yatırımcılar olarak genelde hisseler düştüğünde değil, yükseldiğinde konuşmayı seviyoruz. Ama hisseler yükseldiğinde, reklam yapıldığında değil arkadaşlar. Yatırımcıysanız eğer böyle düşüşleri değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. İster alırsınız, ister almazsınız arkadaşlar. Ama şunu unutmayın arkadaşlar. Şu 27 fiyatı yazın bir yere. İki bilanço sonra bakalım bu fiyatları Ereğli'de bir daha bulabilecek miyiz arkadaşlar? Hepinize iyi günler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.